Türkiye'de özellikle organize sanayi bölgelerinde ve sanayi işletmelerimizde aranan eleman diye tabir ettiğimiz, ara eleman diye de daha çok halk arasında tabir edilen, özellikle organize sanayi bölgelerindeki işletmelerimizin ve sanayicilerimizin ihtiyacı olan o meslek dallarında yetişecek ciddi anlamda bir eleman ihtiyacı söz konusuydu. Milli Eğitim Bakanımızın da katıldığı, Odalar ve Borsalar Birliği Başkanımızın da Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun da içinde bulunduğu bir protokol aşamasına geldi ve imzalandı. Burada tamamen bütün amaç Milli Eğitim Bakanlığı'ndan mesleki eğitimle ilgili işbirliğini güçlendirmek. Yani Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Türkiye'deki üç yüz altmış beş tane oda ve borsanın da üzerinden Türkiye'de yüz elli dört tane özellikle ilçelerde birer tane mesleki eğitim okulu kurarak bu okullardan da öğrenci, aranan eleman diye tabir ettiğimiz arkadaşları yetiştirip onları sanayi dünyasına kavuşturmaktı. Tabii bununla ilgili bir protokol imzalandı. Bu protokol çerçevesinde de şimdi bir taraftan Türkiye'de bu e, okulların özellikle e, temellerinin atılıp bir an önce faaliyete geçmesi için de büyük ihtimalle okulların ihale edilmesi de Milli Eğitim Bakanlığı üzerinden gerçekleştirilerek bu okullar bir an önce yapılacak ve okullarda da bu mesleki eğitime kazandırılacak arkadaşlarımız da burada eğitime tabi tutulacak. Peki e, tabii ki şöyle, Türkiye'de biliyorsunuz son zamanlarda iki yüz elli milyar dolara aşkın bir ihracat geliri olan bir ülkenin özellikle sanayileşmede, organize sanayi bölgelerinde muhakkak e, bu o alanda hizmet verecek kalifiye personel yetiştirmesi gerekiyor. E, bu alandaki açığı da, bu alandaki eksikliği de bu okulların üzerinden e, tamamlayacağız. Biz buradan özellikle e, bu alanda eğitim görmek isteyen, bu alanda ve bu okullarda belirli bir eğitim aldıktan sonra istediği meslek dalında da e, sanayilerde özellikle e, hizmet vermek isteyen arkadaşları biz bu okullarımıza davet edeceğiz. Ve buradan da özellikle iş dünyasında önemli hizmetler veren yatırımcılarımızı da bu okullarda yetişecek olan arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi de buralardan alıp kendi işletmelerinde daha sağlıklı, daha güçlü bir şekilde, altyapısı güçlü, personel istihdam ederek de yollarına da devam etmeleri konusunda önemli bir alan açıyoruz. Bu mesleki eğitim işbirliği protokolünün önümüzdeki yıllarda da Türkiye'nin ihracat gelirlerinin artması, sanayileşmede de önemli bir noktaya gelmesi ve özellikle Türkiye'deki işsizlik konusunda da bu alanda da çok önemli bir görev üstlenerek işsizlik rakamlarını da aşağıya çekeceğini düşünüyoruz. Şu anda elimizdeki verilere baktığınız zaman bir taraftan işçi bulma kurumlarında çok ciddi anlamda iş müracaatı varken bir taraftan da organize sanayi bölgelerinde çalıştıracak personel bulamaması sanayicinin aslında buradan kaynaklandığını görüyoruz. Evet, Türkiye'de bir işsizlik problemi var ama bu işsizlik problemine karşı da sanayicinin ve yatırımcının da kalifiye personel çalıştırma problemi var. Bu problemi çözecek en önemli şey Odalar ve Borsalar Birliği'miz ve Milli Eğitim Bakanlığımızın birlikte e, inşa etmeye çalıştığı mesleki eğitim okullarının bir an önce faaliyete geçip burada yetişecek kalifiye personelinde Türkiye sanayisine yön vermesi için çok önemli bir e, eşikte ve e, bir imza töreniyle de bunu e, birlikte inşa etmeye çalışıyorlar.